Merhabalar, ben Ziya Şakir Yılmaz. Girişimcilik ve bunun bir alt endüstrisi olan doğrudan satış network marketing endüstrisini incelediğimiz 7 Exper programımıza hoş geldiniz. Bu endüstriyi size en doğru şekilde anlatabilmek ve farklı perspektifler verebilmek için sürekli değişik akademisyenler, iş adamları, iş kadınları, kişisel girişimciler ve network endüstrisinden insanlar çağıracağım demiştim. Ve bugün de çok ama çok özel bir misafirimiz var. Geçmişi başarılarla dolu, birçok insanın çalışmak için can attığı Procter & Gamble, Starbucks, Caffè Nero gibi firmalarda çalışmış. Şimdi de kendi ticaretini kurmuş başarılı bir iş kadınıyla beraberiz. Bugün Semra İnce ile beraberiz. Semra Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Ziya Bey.
Semra İnce kimdir? Bir tanıyabilir miyiz?
47 yaşında bir endüstri mühendisidir Semra İnce. 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonra idealist bir endüstri mühendisi olarak ağırlıklı üretim yapan firmalarda iş arayışım oldu ve İzmir'den İstanbul'a geldim direkt. Çünkü İzmir gerçekten küçük bir ticaret şehriydi hele o zaman. İlk herkesin belki de evet dediğiniz gibi hayali olabilecek bir şirkette işe başladım. Procter & Gamble'da üretimde endüstri mühendisi olarak işe başladım. Ve malzeme planlama, ithalat, ondan sonra cost saving, yani işte tasarruf departmanlarında çalışan bir endüstri mühendisi olarak yaklaşık 3,5-4 sene çalıştım. Ondan sonra Beiersdorf Kimya'nın yine malzeme yönetimi yöneticiliğini yaptım. Türkiye'ye yeni geliyordu ve yeni kuruluyordu. Dolayısıyla ilk startup maceram öyle başladı. Startup derken yani Türkiye'ye genelde gelen yeni yabancı şirketlerin kuruluş ekibinde oldum hep.
En zor süreci yönetme süreci diyorum ben.
En zor. Ve ondan sonra da herhalde bu bir kaderdi benim için. Bir şekilde ondan sonraki bütün işlerim hep böyle oldu ve Beiersdorf'tan sonra Dia süpermarketleri Türkiye'ye geliyordu. Onun startup'ında yine işte İspanya'ya gittim. Oradaki depo yönetimini öğrendim. Ondan sonra gelip Türkiye'ye onu uyguladık. Dia'da yaklaşık 2 sene çalıştıktan sonra da artık gıdanın perakendesine bir geçiş yaptım. Şaya mağazacılığa geçtim. Orada bildiğimiz pek çok markanın tedarik zinciri departmanının yöneticiliğini yaptım. 19 tane marka vardı. Gıda, kozmetik ve tekstil sektöründen. Çok renkli, çok hareketli, hiçbir zaman rutin olmayan, oldukça yoğun bir iş tempom vardı. 6 seneye yakın orada çalıştım. Daha sonra da Caffè Nero'nun Türkiye'ye gelişinde yine ayrı bir startup macerasına geçip yaklaşık bir 5 senede Caffè Nero'nun Türkiye'ye gelişi ve büyümesinde genel müdür yardımcısı olarak görev aldım. Ama ondan sonra işte bu arada genç bir emekli oldum. Her ne kadar bir şekilde yaşım tutsa da enerji olarak emekliliği kabul etmeyen bir insan olarak çalışmaya devam ettim. Fakat kurumsal hayat bir şekilde artık benim için yeterli gelmeye başladı.
Kendi potansiyelimi daha farklı yerlerde kullanmak istedim ve daha çoğalmak ve büyümek istedim aslında. Hayat amacımı birazcık aramaya çıktım. Birazcık daha sağlıklı olmak adına insanların ihtiyacı nedir, ne eksiktir, ne öğrenmem lazım ve neyi anlatmam lazım, neyi yapmam lazım diye düşündüğüm zaman yaptığım işlerden birazcık daha uzaklaştım. Hem alternatif tıp alanında birazcık bu iyileştirme yöntemlerine, şifa yöntemlerine yöneldim. Öte taraftan da kendi girişimimi yapmak üzere bir adım attım. Ve çok yeni de birkaç ay oldu bir üretim tesisi kurdum. Ve orada tamamen sağlıklı, hiçbir katkı maddesi olmayan, hiçbir kimyasal barındırmayan, hayvansal gıdaları içermeyen, glutensiz, çok fazla insanın ihtiyacı olan bir ara öğün, masum bir ara öğün üretmeye başladım. Daha çok taze, birkaç hafta sonra da pek çok yerde satışa sunmaya hazır olarak şu anda üretim aşamasında.
İnşallah çok muvaffak olursunuz. Oraya yeniden geleceğim ama önce inanılmaz güzel bir başarılı kariyeriniz var. Yani birçok insanın hayal ettiği firmalardaydınız. Procter & Gamble, Beiersdorf, Dia, işte birçok markayı barındıran Shaya ve en sonunda Caffè Nero'da genel müdür yardımcısı. Yani niye bıraktınız? Hani birçok insan <laughs> diyordur ki yani nasıl burayı bırakabilir? Ve bütün o tecrübelerinizi sıfırlayıp bambaşka, biliyorum ki sağlıklı beslenme konusunda takıntılısınız ve bütün oraya kanalize ettiniz. Nasıl oluyor da o yıllarca olan büyük tecrübeyi bırakabildiniz? Yani biraz o maaşlı döneminizden bahsedebilir miyiz?
Yani maaşlı dönem tabii ilk başlarken çok idealist başlıyoruz. Hele bir de ben böyle bir mühendis olarak öğrendiğim her şeyi uygulayayım ve hatta daha iyisini yapayım, öğreneyim daha iyisini yapayım diyen birazcık da lanetli bir şeyim var galiba ve hastalıklı bir durum aslında bence.
Endüstri mühendisi <laughs> bakış açısıyla.
Ne oluyor o zaman? Hep biraz daha yukarıya, hep biraz daha ileriye, hep biraz daha fazlası. Siz yaptıkça daha fazlası isteniyor. Siz yaptıkça daha iyisi isteniyor. Siz mükemmel yaptığınızı düşünüyorsunuz, daha da mükemmeli var deniyor. Orada böylesi var, sen de ondan yap deniyor. Bir de uluslararası şirketlerde olduğunuz zaman yurt dışı örnekleri size hep gösteriliyor ve sen best practice olmalısın, en iyi uygulayan sen olmalısın, en iyi yöntemi sen bulmalısın. Bunları da başardık aslında tabii ki çalışırken ekipçe ama bunlar o anda sanki bir şekilde bir haz veriyor insana ama adı üstüne haz. Geliyor ve geçiyor.
Evet.
O küçük hazlar yetmiyor bir yerden sonra ve gerçekten artık sağlığımla alakalı çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladım. Kendime zaman ayırma noktasında çok sıkıntılar yaşadım ve artık bir yerden sonra gerçekten hayır demek gerekiyor bazı şeylere. Bu iş de olabilir, bu eş de olabilir, bu her şey olabilir. Ama ben o noktada artık iş hayatında, kurumsal hayatta daha özgür bir adım atmak istedim.
Başkalarının benim hayatıma tecavüz etmediği, karar vermediği, ne zaman uyuyup ne zaman uyanacağım, nereye gideceğim, nereden ne zaman döneceğim, bunlara karar vermediği bir hayata geçmek istedim. Ve zaten karakter olarak özgür bir yapım vardır. İşime de bunu taşımak istedim. Biraz geç oldu ama 47 yaşına geldiğim <laughs> noktada bunun tadını yavaş yavaş almaya başladım. Yani bir hayırla başladı aslında o adım. Ondan sonra da zaten sizin niyetiniz iyi olduğu zaman yol açılıyor, önünüz açılıyor. O yok bu yok dediğiniz şeyler bir şekilde bulunuyor ve geliyor. Ve şu anda da verdiğim karardan çok mutluyum.
Ben maaşlı işleri hep hamster koşusuna benzetiyorum.
Evet.
Aslında içindeyken farkında değiliz. Dışarıdan baktığımızda ne salak hayvan diyoruz ama ben de geçmişte benzer uluslararası firmalarda çok üst düzey çalışmıştım. Hep önümüzde bir havuç, hep daha fazla koş, hep daha iyisini yap, hep daha fazla akşamlarında gitsin, hafta sonunda gitsin, bayramlarında gitsin, tatilde bile çalış.
Kesinlikle.
Belki de övündüğümüz bir şeydi ama bir gün bir bakıyorsunuz hayat elden gidiyor, sağlık elden gidiyor, özgürlük elden gidiyor. Bu cesur kararı verdiğim için gerçekten sizi kutluyorum. Peki sonrasında kendi şirketinizi kurma girişiminiz başladı ve özellikle sağlıklı beslenme, insan sağlığı konusunda aşırı hassas, hatta takıntılı olduğunuzu biliyorum.
Evet.
O süreç nasıl gelişiyor, nasıl gidiyor ve şu an ne noktadasınız?
Ben işten ayrılmadan önce Amerika'da bir eğitim programına katıldım. Bir sene süren bir bütünsel beslenme adı altında bir eğitim. Ve orada da gerçekten çok fazla doktorların, bilim adamlarının, girişimcilerin konuk olduğu ve ders verdikleri bir programdı bu 40 haftalık. Orada gerçekten kendimi çok geliştirdim ve dünyada neler oluyor onu gördüm. Dünyada neler oluyor, nereye gidiyor aslında kötü yönde ve iyi yönde ve bizde neler yok, neler eksik, neye ihtiyaç var, neler yapılabilir? Bunları biraz görme fırsatım oldu. Birazcık da olayın tabii bilimsel tarafını da inceleme şansımız oldu o program çerçevesinde. Ve hem Starbucks'ta hem Caffè Nero'da gıda sektöründe çalışırken pek çok üreticiyle birlikte çalışma şansı buldum. İyileri oldu, kötüleri oldu, düzelttiklerimiz oldu, düzeltemediklerimiz oldu. Elbette ki istenen standartlarda ürün ürettirmek adına çok içli dışlı çalıştık. Ve o noktada da aslında üretime bir yerde yaklaştım. Mühendisliğin de verdiği belki bir prosese bakma düşüncesiyle ne yapabilirimi araştırırken bir ürünü üretmekle yola çıkmak daha doğru olacağını düşündüm. Bir şeyi alıp satmaktan ziyade bir şeyi üretmek. Çünkü o zaman her şeyiyle sizin oluyor ve her şeyine siz karar veriyorsunuz. Bir de sağlık işin içerisine girdiği zaman aslında çok fazla kimseye emanet etmek istemiyorsunuz prosesinizi ve ürününüzü. Bu anlamda da ne eksik diye baktığımda lezzetli olmasını istediğim sağlıklı ürünleri bulmak çok kolay değil. Yani insanlar ya kaloriye bakıyorlar ya içindekilere bakıyorlar.
Evet.
Bazılarının hassasiyetleri var. Dolayısıyla özel ürün üretmek. Çok fazla insan hasta oluyor zaten artık. Yani 3 kişiden biri hasta, herkes hasta.
Dolayısıyla özellikli ürün üretmek adına bir şeyler yapmak istedim. Ve oradan da yola çıkıp yani ülkemizde pek çok malzeme mümkün bulmak her zaman, her mevsim. Dolayısıyla kuru yemişlerden ve kuru meyvelerden oluşan, arada baharatların da içerdiği, hiçbir katkı maddesi olmayan bir ürünle, 5 çeşit ürünle ortaya çıktım. Ve şu anda da onun üretimiyle haşır neşirim.
Niye insanlar bu ürününüzü alsın peki?
Niye alsın? Aslında masum olduğu için alsın. İçinde yabancı hiçbir şey yok. Doğal olmayan hiçbir şey yok. Kimyasal yok, katkı maddesi yok. Pek çok kişiler, işte diyabet hastaları ya da çölyak hastaları gibi gluten tüketemeyen insanlar ya da şeker, direkt yani rafine şeker tüketemeyen insanlar için doğal şeker var. Meyvenin şekeri var içerisinde. İşte çölyak hastaları için glutenden arındırılmış bir ürün. Ve çok pratik, çok taşıması kolay, tüketmesi kolay, lezzeti şahane. Size de getirdim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yorumlarınızı istiyorum. 5 çeşit ve yani farklı farklı lezzette de var. Kalorisi düzenlenmiş, dolayısıyla doğru bir ara öğün kalorisine sahip. Ve tamamen kontrol altında, hijyenik bir şartlarda üretildiği için, güvenli ellerden çıktığı için tüketsinler.
Eminim ki çok da başarılı olacak ve birçok insan da bunu keyifle kullanacak. Biliyorsun 7 Exper programımız özellikle network marketing endüstrisinde inceliyor ve bu konuda insanlara özellikle geçmişte çok farklı sektörde çok başarılı insanların da fikirlerini aldığım bir program. Çok geçmişte başarılı bir maaşlı profesyonel hayatı olan, şimdi çok başarılı bir girişimci olan biri Semra İnce. Network marketing hakkında düşünceleriniz neler?
Bence network marketing yanlış anlaşılan bir sektör olmuş ama ben çok yakın değildim. Yani 9 ay öncesine kadar yakın değildim. Sadece etrafta belli başlı markaların ürünlerini gören, çok nadiren de tüketen bir insandım. Ancak sektörü 9 ay öncesinde kendim de içine dahil olarak tecrübe etme şansım oldu. Hala da bir üyesiyim. Yani bu ticareti yöneten kişilerden bir tanesiyim. Ve çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Yanlış bir algı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki her sektörde olduğu gibi bu sektörde de yanlış uygulama yapan insanlar mevcut. Yapmış olanlar mevcut. Dolayısıyla da kötü tecrübeler mevcut. Bunları araştırıp gördükten sonra aslında sebeplerini bulabilmek çok zor değil. Bunlardan kendinizi arındırıp baktığınız zaman sektöre bence Süper verimli bir sektör. Yani tamamen verim olarak anlatabilirim ben bu sektörü. Tek kelimeyle ne derseniz verimli derim.
Nedir? Biraz açar mısın verimi?
Nedir verimli? Koyduğunuz eforun karşılığını gerçekten kat kat geri almak. Yani bu bir tarlaya tohum atmak gibi. Yani bir tarla 1'e 5 mi verir, 1'e 10 mu verir? Tohumuna göre, suyuna göre, güneşine göre, havasına göre, işte iyi zamanda onu havalandırdığınıza göre herhalde onun verimi artar. Ama bir tohum koyarsınız, belki ondan 50 kilo domates alırsınız. Bu da biraz öyle bir şey. Yani eğer siz doğru hareket ediyorsanız, ekibinizle doğru hareket, ekibinizi doğru destekliyorsanız, onların hep yanındaysanız, aslında doğru bir liderlik yapıyorsanız, ki bu da çok zor bir şey değil artık. Teknolojinin de devreye girdiği bu dönemde hiç zor değil artık. Doğru firmayla, doğru ürünlerle bu işi yapıyorsanız aslında gerçekten o zaman kaldıracı denen kavramı burada yaşamak çok mümkün oluyor. Yani siz bir koyuyorsunuz, karşılığında 50 alıyorsunuz, 100 alıyorsunuz, 1000 alıyorsunuz. Siz büyüdükçe, ekibiniz büyüdükçe ve onlarla ilişkiniz ve onlara desteğiniz arttıkça ve samimi bir şekilde ilerledikçe aslında gerçekten verimli bir şekilde geri dönüş alıyorsunuz. Demek istediğim biraz bu. Belki zaman kaldıracıyla verimi orada aynı anlamda kullanabiliriz.
Şu an sıfırdan bir yeniden kendi ürününü üretiyorsun ve birçok sıkıntı yaşıyorsun. Ama bu endüstriye geldiğinde sizin için hazırlanmış, sermaye riski yok, ürün hazır, lojistiği hazır, sevkiyatı hazır, faturası hazır. Yani hazır startup'a ilk kez senin yerine hazırlanmış.
Aynen, aynen.
Sen sadece bu işin doğru ticari organizasyonu, dağıtıcı ve tüketici ağını kuruyorsun.
Evet.
Herhalde o anlamda da çok rahat tutuyordur, doğru mu?
Aynen. Yani 5-6 tane startup gerçekleştirmiş bir insan olarak, bir ekip üyesi olarak herhalde oradaki zorlukların şimdi karşılığını alıyorum diye düşünüyorum.
<laughs> Bu da öyle.
Bu hediye diye geldiğini düşünüyorum.
Peki bu endüstriye ön yargısı olanlar ya da bu endüstriyi inceleyen insanlar için son olarak senden bir tavsiye alabilir miyiz?
Bir kere her şeyden önce gerçekten ön yargıya, yani tabii ki herkesin belli konularda ön yargısı olabilir ama onu telaffuz etmeden en azından ya da yargılamadan önce bir araştırmaları gerekiyor. Yani hangi firmayla, hangi ürünlerle karşılarına geliyor. Yani o firmayı bir araştırmaları gerekiyor. Firmanın dünyada yaptıklarına bakmaları gerekiyor. Geçmişinde, büyüklüğüne, başardıklarına, nerelerde iş yapıyorlar, ürünlerin nasıl, ürünlerini kimler kullanıyor, ne sonuçlar elde edilmiş, arkasından nasıl bir büyüme şirket elde etmiş. Bunları bir kere görmeleri gerekiyor. Yani siz daha iyi biliyorsunuz, 20 bin tane network marketing şirketi var dünyada. Türkiye'de sadece 700 tane. Bunların sadece 13 tanesi 1 milyar doların üzerinde ciro yapmış geçen sene. Dolayısıyla bu çok iyi bir kriter. Yani bunlara bakmaları gerekiyor insanlar.
Bir de tabii sektöre girip de oturduğu yerden para kazanmak gibi bakılmaması gerekiyor bu işe. Tabii ki bir emek konacak ve onun karşılığında bir geri dönüş alınacak. Ama buradaki o geri dönüş gerçekten çok katmerli bir geri dönüş. Ve onun matematiğini ben de yavaş yavaş çok yakın yani hissediyorum. İlk aylarda da hissettim ama şimdi daha da net hissediyorum 9. ayıma geldiğim dönemde. Yani dolayısıyla <laughs> bunu oturduğum yerden ben 3 kişi, 5 kişiyle bu işi yapacağım gözüyle bakmamaları gerektiğini düşünüyorum. Konsantre olmaları gerektiğini düşünüyorum. İstikrarlı bir vakit ayırmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani ona kendileri karar verecekler. Bu çok özgür bir iş gerçekten. Herkesin kendi tarzıyla yapabileceği bir iş elbette ki. Ama hani haftada 10 saat, 5 saat, 2 saat ve ben bu işe şu kadar vakit ayıracağım, bu kadar emeğimi koyacağım, ekibime şu kadar zaman ayıracağım diye birazcık kendilerini o noktada disipline etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Böyle. Ama burada star, yani yıldızları hedeflemek mümkün. Onu görüyorum ve dolayısıyla da hayallerimi büyük tutuyorum bu noktada. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için. Yeni firmanızda da yeni ürünlerinizde de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün konuğumuz Semra İnce'ydi. Geçmiş iş hayatında hem profesyonel olarak hem de şirket bazında çok başarılı olmuş birisiydi. Ve o da network marketing endüstrisini destekliyor. Bakın, eğer mevcut hayatınızdan memnun değilseniz bunu değiştirebilirsiniz. Ve bu endüstri ilkokul mezununda, ev hanımında, bir CEO'nun da şirket sahibinde eşit olduğu, herkesin aynı fırsatlara sahip olduğu ve aynı desteği alabildiği inanılmaz bir endüstri. Eğer hayatınızda bir şeyler iyi gitmiyorsa, kimi için ek gelir, kimi için belki kişisel gelişim, kimi için takdir edilme, kimin için sosyal hayat, kimi için yurt dışına gezme, kimi için belki araba. Ne olduğunu bilmiyorum ama hayatınızda bir şeyler daha iyi gitsin istiyorsanız ve risksiz, güvenli bir ticaret istiyorsanız network marketing endüstrisini çok ama çok ciddiye alın ve bir an önce yerinizi alın bu endüstri. Sizin başarınıza.